Hangisinin yazımında yanlışlık vardır diye sormuş bana. Öge sözcüğü normal G'de de yumuşak G'de de yazılabilir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Üst alt sözcükleri gerçekten yer anlamında üst ve altı kastetmediği sürece bitişik yazılır hocam, sıkıntı yok. Ya da her zaman ayrı yazılır çünkü bir bağlaçtır. Buradaki daha bağlacı da her zaman ayrı yazılır. Sıkıntı yok hocam. Rastladığımızda herhangi bir sıkıntı yok zaten. Bunu kendin de halledebilirsin. Biri biriyle değil birbiriyle i sesinin düşmesi lazım. Düşmesi gereken ses düşmezse orada ne olur? Yazım yanlışı olur. Hangisinin yazımında bir yanlışlık vardır diye sormuş. Karakter sözcüğünde herhangi bir sıkıntı yok. Bunu sen kendin de yapabilirsin. Birçok, birkaç gibi belgisiz sözcüklerimiz bitişik yazılır. Bunu artık sen de biliyorsun. Türkçe'ye bunu daha önce uyardım. Türkçe'ye derken buraya kesme işareti koymayacağız. Lütfen dikkat. Türkçe Türk kelimesinden türediği için, burada yapım eki olduğu için yapım ekinden sonra gelen ekler Türkçe'de kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani burası da doğru. Geriye ne kaldı hocam? Bilim kurgu kaldı. Bilim kurguyu ayrı yazmam gerekir. Denizli'yi işaretle geç. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye sormuş. Noktalama işaretinin yanlış kullanımından denemelerde sıkça soru gelir. Hemen şuraya dikkatini çekmek istiyorum. Burada bir düşünürken zarf fiili var ve zarf fiilden sonra normalde virgül koyamazsın. Ama iki tane zarf fiil arka arkayaysa sözcükleri ayırma görevini burada kullanabilirsin ve virgül koyabilirsin. Tekrar ediyorum, zarf fiilin biri olmasaydı buraya asla virgül atamazdık ama iki zarf fiil olduğu için virgülümüz burada doğru kullanılmıştır. Hemen yanlışa gidelim seninle. Şunu söyleyebiliriz diyor. Burada şunu söyleyebiliriz dediği için, burada da şunu söyleyeceği için hocam burada ne lazım? İki nokta lazım. Ayrıca T büyük başlamış, noktalı virgül büyük başlatan bir işaret değildir. 3'ü işaretle. Hangisinin yazımında yanlışlık vardır diye sormuş. İbranice, Türkçe, Kürtçe, İngilizce, Fransızca dil isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü Türkçe'de yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuş bana. Burada arz eden, burada fesheden var hocam. Bunların ikisi de etmek ve olmak fiilleriyle kurulan birleşik fiillerin. Bu etmek ve olmayı gördüğüm zaman birincide ses olayı varsa bitişik yazarım. Birinci sözcükte ses olayı yoksa ayrı yazarım. Dolayısıyla burası doğru. Peki burada alıkoyan var, burada da işveren var. Bu hangi kuralla ilgili? Burada koyan sıfat fiil, veren sıfat fiil.
İkinci sözcüğü sıfat fiil olan sözcüklerimizi biz bitişik yazarız. Burası da doğru. O zaman ne olacak hocam? İş yeri ayrı yazılacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır demiş. Hemen seni şuraya götürüyorum. Karayolu, havayolu, demiryolu üçü de ayrı yazılır ve sınavlarda karşımıza çok çıkar. Aman unutma. Fatih, elbise, arkadaş, gezmek, araştırmak hangisinde virgül ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır? Araştırmak ve okumak, gezmek ve eğlenmek, arkadaşları ve ailesi, elbiselerini ve kitaplarını, Fatih ve akşama doğru olur mu hocam? Olmaz. Buradaki Fatih özne, virgülümüz özneyi ayırma görevinde kullanılmış. Diğerlerinde ise eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılmış.